Ve devam ediyoruz. Ve devam ediyoruz. Bitmedi. Mesai bitmedi.
Nasılsınız?
Vay be Keremcem. Benim dönemimdeki bütün genç kızlar sana aşıktı ya.
Ya tam nasılsınız?
Remix abiye ne olmuş?
Nasılsınız?
Ha?
Remix abi sakalları kesince
Remix abi kim amına koyayım ya.
Abi,
Ya bir, o söylediğinin adı Remix adam, Remix abi değil. İki,
Hayır hayır, remix yapıyor ya bu abi.
İki, bu Remix abi de değil. Remix adam da değil. Bu Educated değil, Boğaç.
Tamam, remixleri var işte, Educated Deer remix. Uzun adam bilir misin?
Biliyorum, evet.
Hizmetkar olma.
İyi misiniz?
İyiyiz efendim. Meleklerim ve ben gayet iyiyiz.
İyiyiz. Heyecanlıyız biraz.
Ve heyecan, evet.
Ne dedi orada Keremcem abi?
İyiyiz efendim. Meleklerim ve ben gayet iyiyiz.
İyiyiz. Heyecanlıyız biraz.
Ve heyecan, evet, görüyorum ben de.
Meleklerim ve ben.
Ama şakalara çalışılmış gibi.
Ben uzun zamandır bekliyorum.
Tam Keremcem'in yarışmasıymış bu.
Evet, biz insanların öyle boşluğunu doldurduk. Hep böyle çevresinde.
Bazı oyuncular gerçek hayatlarında da oyuncu gibi davranıyor ya. O bana çok garip geliyor ya.
Çok, evet, katılıyorum.
Mesela Keremcem şu an gerçek hayatta ama yine oyuncu gibi.
Şaka yapan, soğuk espri yapan kişileri burada aslında birazcık o anlamda ağırlıyoruz. Çok güzel oluyor.
Pişman olacaksınız.
Sevgili Kenan, bizi takip ettiğin için sana ne kadar teşekkür etsek az bile. Umarım bölümleri sıkılmadan takip ediyorsundur. Boğaç'ın çok selamı var. Seni gözlerinden öpüyoruz. Kendine iyi bak. Sevgilerle. Buğra.
Kanka ne yapıyorsun?
Takipçilere mektup yazıyorum.
Nasıl yani?
Böyle 567. bu şimdi. Daha 999.433 tane kalmış olması lazım. Onları da yazacağım. Sağ olsunlar,
Bu ne reklamına bağlanacak ya?
destekliyorlar işte.
Sen ilaçlarını alıyor musun? Spotify ile ona bir şarkı yolla. Soğuk Savaş'ın takipçilerine teşekkür etmek için hazırladığı playliste açıklamalardan ulaşabilirsin.
Nasıl ya?
Bak hallettik işte, ne güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi diğer aboneye geçelim abi. Almıyorum artık ilaçları. O zaman hazırsak başlayalım. Biraz daha es verebilirsin.
Efe, Şeyma Subaşı'nın reklamını gördün mü? Aşırı iyi bence. Bence de aşırı iyi. Baya zekice olmuş. Hoşuma gitti.
Gülersen kaybedersin.
Polis büyük dedemin düdüğüyle başlayabilir miyim?
Lütfen. Muhteşem.
Ne oldu az önce?
Polis büyük dedemin düdüğüyle başlayabilir miyim?
Lütfen.
Abi niye koynuna düdükle geziyor?
Muhteşem bir tınısı var.
Bir anda spor yapmaya başlasın.
Şınav çekiyor.
Sessiz olur musun?
Özür dilerim.
Orta Çağ Avrupa'sında köprülerden sorumlu soylu takımına ne ad verilir?
Ne ad verilir?
Viyadük.
Güzel başlangıç.
Teşekkürler.
Binali Yıldırım ile Yıldırım Beyazıt arasındaki ortak özellik nedir?
Ben anlamadım.
Dük. Dük denir ya.
Tamam.
Viyadük.
Neye?
Dük denir ya.
Boş versene kanka, devam edelim. Ben anlamayacağım.
Oğlum yok mu ama?
Bende o yok yani hiç.
<laughs> Oğlum var ya dük, düşes, kont.
Kusura bakma.
Böyle yönetici isimleri var ya Avrupa'da.
Tamam.
Dük işte. Dük de bir yönetici adı ya. Mesela
Viyadük köprü ne alaka?
kanka viyadük de işte yukarıdan olanlara denir ya yolların.
Nasıl yani?
Viyadük ne demek Cyber?
Ne bileyim kanka, bilsem gülerdim şakaya büyük ihtimalle.
<laughs> Hayır yine gülmezdim. Ben biliyordum, ben gülmedim.
Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair.
Nedir?
İstanbul'u alamamak.
Fethettiği yerde salgın hastalıkla karşılaşan Sezar ne demiş?
Ne demiş?
Pandemi Brutus.
Merhaba abi.
Merhaba.
Seni burada görmek çok güzel.
Çok
Keremcem abi 2019'daki Soğuk Savaş'ta yarışıyor modunda böyle hani gülmeyi tutma falan filan, anladın mı? O bir müddet sonra salındı ya o.
teşekkürler.
Tryhard oynuyor yani, güzel.
Severek dinlediğim. Bayağı dizini de seyrettim bu arada.
Vallahi yalan söyleme.
Evet, çok yo valla seyrettim. Çok güzeldi.
Teşekkürler. Çok sağ ol.
Seni de ağırlamak.
İsim sormayacağım.
Ha?
<laughs> İsim sormayacağım şey.
Abi reklamı izleyeli 10 dakika olmadı, yenisi geldi. Unutmayın diye pekiştirin.
Dizi ismi.
Dizi ismi. Ha.
Tamam sormuyorum sana.
Şey söyleyebilirim. Aşk Oyunu.
Lütfen sor. Aha.
Tabii. Yani benim yaşım biraz daha tabii o zaman gençti.
Tabii.
Şeyi de gördüm ama. Sonra gene aynı şarkıyı bir dizide daha söyledim galiba. Çok iyi şarkıydı o.
Yok. Aynı dizide söyledim.
Aynı. Devam mıydı o?
Yok. Aynı dizinin içinde Aşk Oyunu diye bir şarkı yapıp söyledim.
Ne yaşanıyor ya şu an?
Hayır hayır. Bir tane daha dizide de o popüler olmamış mıydı?
Yok, olmadı.
Pardon.
Gideyim mi ben?
Şey, yok estağfurullah. Kimse bilmez.
Evet.
Ha tamam. Ben onu biliyorum işte, izledim abi tabii ki izledim.
Aa, söyledim, biliyor. Kimse bilmez, biliyor.
Keremcem neden doktor olamaz?
Neden?
Kalbi oyuncak sandığı için.
Hazırlamış bir de.
Hazırlandım biliyorum.
Monte Cristo kontu üşüyünce ne giyer?
Eyvah. Ne giyer?
Kont mont.
Monte Cristo montu diyecektim ben de. Ben öyle sandım ama bu daha yaratıcıymış. Sevda Demirel, Hande Ataizi'ne Spotify'dan bir şarkı yollayacak olsa hangi şarkıyı yollardı?
Hangi şarkıyı?
Bir de bu yanaktan bam bam bam. Şarkının ismi o değil galiba. Değil mi?
Gece hayatına ve uçkuruna en düşkün olarak bilinen sayı hangisidir?
Tayı.
Hangisidir?
Sex and Beer.
Direkt seks böyle.
Çete koptum ama.
Nasıl? Diğer mafya babalarından farklı olan Kurtlar Vadisi mafya babası hangisidir?
Hangisidir?
Lezia. Adam ama böyle.
Red Hot Chili Peppers grubunun
Çok severim.
güzide ilçemiz Keşan için bestelediği şarkı hangisidir?
Hangisidir?
Dream of Californication.
Tarkan'ın boş bakışlı sevgilisine yazdığı
Bu ablanın şakaları çok bilimsel.
<laughs> Bilimsel mi?
Hiçbirini yakalayamıyorum amına.
Ulan İngilizce yapılan her şaka bilimsel mi?
Anlamadım ki.
Ya işte Californication ya. Bu da Californication.
Sence ben Red Hot Chili Peppers ne biliyor muyum kanka?
Red Hot Chili Peppers. <laughs> Oğlum yok bu şey. Californication.
Yok kanka bende.
Gitarını da çaldım sana. Şey var ya, hey yo. O da mı yok? Snow.
Kanka siz onları dinlerken gençlikte ben İbrahim Tatlıses dinliyordum babamın arabasında. Bizde onlar yok.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
şarkısı hangisidir?
Hangisidir?
Dön bebeğim.
Seksi bir enerji yayıyorsun abi.
Ne diyorsun abi? Adama öpücük yolladık, sen şimdi olacak şey değil. Kızlar ne oluyor ya? Varını
Cypher tam benim kuzen ha. <laughs> Valorant mı kanka? <laughs>
yoğunu eşine dostuna yediren yazara ne denir?
Ne denir?
Dostoyevski.
Kaliteli. Ama gerçekten iyi yani. Şimdi bu şaka beni
Keremcem abi keşke çalışıp da geldim demeseydi. Bunların çalıştığı şakalar olması can sıkıyor. Yoksa öyle random şakalar olsa problem de olmayacak aslında baktığında.
Oğlum bir chat attım, açar mısın? DC yayını böyle ha.
Ne lan o?
Ben böyle izliyorum.
Çamur gibi yayın.
<laughs> Bu ne amına koyayım? Böyle mi izliyorsun sen yayını?
Evet. Düzeldi lan. Ne yaptın?
Şey yapmadım.
güldürmemiş olabilir ama şaka iyi yani.
Düzeldi.
Bunu söylemek mükellef.
Biliyorum.
Söylemekle mükellef. Vergi de veriyorum, evet. <laughs> YouTuber'lar vergi vermiyor diyorlar. Yalan. Evet. Tahmin edebileceğim bir soru geliyor aslında. Taksicilerin en sevdiği Keremcem şarkısı hangisidir?
İçinde Uber geçen bir şarkısı var mı?
O zaman sevmediği derdi.
Nerede gideyim?
Hayır.
Ha.
Berbat.
Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Berbat bir şaka diyebilir.
Vallahi anlamadım.
Ben de anlamadım.
Trafik berbat şakası mı? Ha, trafik berbat mı diyor şakada Keremcem. Şarkıda Keremcem.
Erotik filmlerde
Bakayım şimdi ben de bunu kafaya taktım, hadi bakalım.
<laughs> Benim gibi yapalım, siktir et. Çok iyi şakaymış.
Trafikle de bir bağlantısını bulamadık. Bu şakayı veto ediyoruz.
oynayan erkeklerin mesleklerinde en yüksek mertebeye ulaşma yolculuklarına ne denir?
Ne denir?
Kariyer.
Keremcem abiye hiç güncelleme gelmemiş.
Rezalet şakalar.
RTE yapay zekaya nasıl sinirlenir?
Nasıl?
AI.
Baş karakteri tam olarak vampir olmayan vampir dizisine ne denir?
Ne denir?
Buffy de vampir sayılır.
<laughs> Ah, çok güzel. Gündem.
Buffy kim ya?
Kanka şakayı şu an anladım. Buffy the Vampire Slayer şeyin adı. Dizinin. Bu da Buffy de vampir sayılır.
Ha.
Anladın mı?
Anladım.
Ha.
İlgili bir şaka geliyor.
Kötüymüş.
Soğuk Savaş'a şaka hazırlamayan Boğaç seyircileri güldürmek için ne yapar?
Ne yapar?
Sakallarını keser.
Meyve sebzelerin tanrısı olan ilçemiz.
Hangisidir?
Manavgat.
Baba şakaları. Yaptığı şarkılar midesini bulandıran piyanist şantör hangisidir?
Hangisi?
Arif Kusan.
Oğlum ne kadar kötü ya
Ben daha fazla
Kötüydü kötüydü.
şakalar.
devam edemeyeceğim.
Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Fakat twist gelecek sanmışım. Efendim merhabalar, ben bir şeyle ilgileniyorum.
Fark ettim. Benim de buraya boyum yetmediği için bacağım titriyor. Sanki çok heyecanlıymışım gibi oluyor sürekli.
Ayaklarım yere değmiyor.
Spider-Man'in annesine bestelediği şarkı hangisidir?
Hangisidir?
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Oh.
Anlamadın değil mi Cyber?
Ağlar örümcek ağı olarak mı?
Ha, evet.
Of. Çok güzel.
Aynı anda
Bir de bunun şey versiyonu vardı. İlkokulu 5'te yapardık. Ayakkabılarımı kim bağlar? Ninja kaplumbağalar. O versiyonu vardı bir de.
Ha, oğlum iyiymiş bu.
hem
<laughs> Ne? Beğendin değil mi bunu? <laughs> Evet, tamam.
Beğendim bunu.
adını hem memleketini söyleyebilen kişiye ne denir?
Ne denir?
Ege kökenli.
Vay, çok iyiydi yalnız ha, bravo. Tüm insanlığı mutlu ederek aynı zamanda refah seviyesine çıkaracak şey nedir?
Dikkatim dağıldı. Tüm insanları mutlu ederek refah seviyesini yükseltecek.
Şey nedir?
Nedir?
Şimdi orada biraz hızlı yapsaydık bu daha şey olacaktı biraz.
Birbirlerine düzenli olarak duman şarkısı yollayan çiftlerin kurduğu iletişim türüne ne denir?
Dumanla haberleşme.
Ne denir?
Lütfen olmasın ama.
Dumanla haberleşmek.
Abi hemen. Evet tabii ki
İlk şaka kanka bu.
Belliydi yani.
yani çok.
Çok belli.
Zaten söylüyordum yani. Söyledim. Daha ne olabilir ki yani? Hamama girip terlemeyen adamın işine ne denir?
Ne denir?
Noter.
Aa, nasıl bilemedim?
Abi senin şakalar var ya.
Ulan Keremcem bana öpücük yolladı. <laughs> İkinci kez hem de. <laughs> Çoğu genç kızın hayaliydi benim gerçek oldu falan.
Menemeni ekmekle yemenin yasak olduğu ilçemiz hangisidir?
Ne, hangisidir?
Bandırma.
Aa.
Oğlum.
Soğuk Savaş.
Oynamıyorum ya.
Kapalı çarşıda çekilen popüler dizinin adı nedir?
Nedir?
Halı Çapkını. Sakal mıydı acaba benim?
Ben anlamadım.
Yalı Çapkını diye bir dizi var. Cyber.
Tamam, halı ne alaka?
Kapalı çarşıda halı satılıyor ya. Çok fazla halı, kilim, travel.
Ha, bilmiyordum.
Her şeyi merak eden hastalık türü nedir?
Nedir?
Basur.
Aaaa!
Davet edildiği yerlere her zaman geç giden Yeşilçam karakteri.
Kimdir?
Rötar Ramazan. Çok iyi. Kimse gülmedi.
Kaliteli ama. İnce düşünülmüş üzerine. Ben de sana bir o kadar kaliteli geliyorum.
Tamam.
Türk dizilerinde başrol oynayan erkek oyuncular dünyada nasıl tanınırlar?
Nasıl tanınırlar?
Jön Türkler.
Oo. Evet, aynı. Aynı seviyeymiş gerçekten.
Her türlü ince işin üstünün örtüldüğü yer neresidir?
Neresidir?
Yatak.
Üşengeç kaşife ne denir?
Ne denir?
Ne işin var coğrafik?
Müthiş.
Oğlum bana hafif daral gelmeye başladı. Neyse sonuna geldik ama.
Ya işte baba şakası tam bu. Bu havayı yaratan muhteşemdi.
Nükhet Duru. Egeli olsaydı ne olurdu?
Ne olurdu?
Nüket durup duru.
Bitirelim mi artık? Ne dersin?
Evet, Soğuk Savaş'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Ve tabii ki bildiğiniz gibi kaybettik.
Evet. Chat'e şey yazmışlar. Keremcem'i tanımıyordum, ne güzel bir fikrim yoktu bugüne kadar.
<laughs>